Yeee, hadi başka bölüm oynayalım. Bölümler ardı ardına gelecek. üç tane bölüm çektiğim bilgisayarım kasıyor. Bu ne la? Bu ne? Oley! Yehi! Minecraft. Diamond, Golden, yeah! Çekilin lan önümden pezevenkler. Hadi, oha güzel olmuş. Çıkıyoruz. Gündüz gece, gündüz gece, yeah, yo. Evet. Yehi, kazandım. Çok büyüğüm ben. Benden büyük yok. Çok seviyorum bunu. Çok seviyorum bu oyunu. Oynayalım. Dediğim gibi oyun kasıyor ya. Öbürkü videolara bir... Yeah! Fuck yeah! Bu bölümden sonra da gelmesin ya. Vallahi bu final olsun. Çok saçma biraz. Oh, kafamı vurdum. Yeeey. Aha. Ay ağzına sıçayım. Ya. Aferin. Aferin. Aferin map'i yapan, aferin. Çok zekisin. Dead Zone. Aa şuna bakmadım lan. Aa baktık lafına, doğru, pardon, baktık ona. Hmm. Blue Sheep. Blue Sheep neydi lan? Mavi? Mavi koyun mu? İsmine sıçtım. Fuck! You! Yeah. Fuck yeah. Şimdi biraz aşağı inersek şuna. Run bitch run. Evet. Evet evet evet, sonunda bir map'i bitireceğiz. Yaşasın, map'i bitirdim. Yaşasın. Artık rahatlıkla oyunu bitirebilirim. I am Happy Wheels. Yay! Pardon. Onunla değil, şununla olacak. Map'i tasarlayanın ben beynine. Oh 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 oh, çocuklarına bak. Yeee, okuyorum. Yeah, fuck, oha. Oley, kazandım. Evet, daha fazla oynamayacağım. Güzeldi, yeter. Colt, buz. Evet, buzlarla bir savaşacağız şimdi. Karı beni deli etme lan. Pardon. Lan. Karı beni deli etme.
Ya ne kadar boktan mapler yapıyorsunuz. Ben ayıyım lan. Siktir. Ya o sizin oynayacağınız yere ya. Bu oyundan sonra şey göndersen ne? Helal olsun sana. Yeee, atlayacağım ulan. Oha! Oha! Yuh! Güzeldi. Ne oynamayacağım. Çok zor. Click here. Click here. Neymişse. Yok. Space. E, Space'e tıklayamadım. Space yeah. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Biz bir topu yönlendiriyoruz. Biz bir topuz. Hepimiz bir Mehmet Topuz muyduk? Neydik? Neydi o herifin adını unuttum. Yeah, yeah, fuck yeah. Çok güzel yapmış. Çok güzel hazırlamışsın dostum. Adamın dibisin, sevdim. Thanks you. Hey, thank. Bir daha oynamak ister misin bebeğim diyor. Yapıyor, öpücük gönderiyor. Biz de hayır diyoruz. Ne oynayacağım senin bölümünü diyoruz. Kaburgam acıdı. Aha, en sevdiğim bölüm. Yaşasın en sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm benim. En sevdiğim bölüm. Hey. Ya da o...
Yo, ben eskiden çok savaş kazandım lan. Ağzınıza sıçarım. Yey.
<laughs> Aa, şişko.
Şişko. Aa, kafam. Kafam kesiliyor. Sword the Pro.
Justin Bieber'ı öldürdük. Justin Bieber hayranları çok kızacak. Hepimiz bir Mehmet Topuz. Yeee. Ben de de bizim bu ne? Lan atamıyorum artık. Öt. Aa, kesti kafamı. Ortadan ikiye ayırdı. Siktir. Aa, tövbe. Ezan okunuyor. Çarpılacağım. Lan. Ağzını kırdım. Lan. Git ders çalış. Oh, kestim tamam. Sünnet ettim ulan. Haddini bil. Pezevenk. No.
Şişko geber şişko. Şiş oh, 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 bacağım bacağım. Hayır, artık ölme vakti geldi benim için. Yeah. Oh. No. Hayır. Olamaz. Ölemem ben. Bu ne la? İsme bak isme. Pezevenk. Yay, this is Sparta. Yok. Oh, headshot attı adam ya. Adam headshot attı ya. What is them be? Hey. What the fuck? Ah, kaskım çıktı. Ah, kaskım. Kaskım. Pardon abi ya. Abicim gider misin birader? Haydi derin ağzına sıçayım. Yeeey. Et ağzına sıçtı. Ah. Gidiyoruz morukçum hadi. Bizi birbirimize bağlayan Remzi abi. Remzi abi. Anam. Yaşasın. Oha. Oha, kafam yok. Yeee, kafam yok. Aa. Lan, ya. Oğlum sen kimsin ya? Aa, kafam yok. Aa, aa. Oha, bir herifin götüne bir Remzi abi. Remzi abi kalk. Remzi abi kalk. Kalk Remzi abi kalk. Kalksana lan dümbük. Remzi abi ağzından oku. Ya senin Remzi abiliğine ben ya. Oo sen senin götünde zıplarım Remzi abi. Ey, o göt değil. O götüm. Götüm. Aha çıktım. Çok sevdim ben bu pogocuyu. Eee, ne oldu lan, okum bitti pezevenk ha? Ha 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 ha. No, bombaya basacaktım. Adam olacaksın. Yeah, yeah, adam olacaksın. Oh yeah. <laughs> Oha, şu duruma bak bir. Oha. Evet, izliyoruz. Ergen vakaları. <laughs> Exit the game. Evet. Ya o yanlış şeye tıkladım. Şimdi bir saat yüklenecek, yüklenecek. Yüklenecek. Hmm, oynamadığımız bir bölüm bakalım şimdicik. Şimdi de en kötülerine bakalım. Ne ne yok yok. Yok yok. Sen bak. Nereden aklıma geldi ya? Şimdi play diyor. Ya, hayır Ziya, Ziya seni götüreceğim oğlum. Ziya. Ah, Ziya'nın kafa koptu.
Çekil. Ah, e, e, a.
Oha. Oha. <laughs> Kırıldı lan. Ziya baba, Ziya baba. Oha. <laughs> O ne, jant geldi, jant. Bisiklet jantı. Bisikletin jantı mı olur lan diyecekler. Olur lan, var mı? <laughs> Pogocu. Eee. Oha. Bu normalde bizim belediye başkanıyla oynanır. Oha. Aa, bokumu yersin hayvan. Hayvan değil. Lan bırak beni, bırak. Ağzına sıçtım. Oğlum o kollarını kırarım lan senin ha. O kollarını kırarım ha. Oh. Oh. Piç. Yeee, baba kollarını kırdı. Yaşasın, okula gitmeyeceğim bir daha. Motor, motosikletli herif. Ah, yanlış aldım. Ne? What the fuck? Şu kafamızla vücudumuzu bağlayan şey ne ya? O ne? Merak ettim bak. O on dakika olmuş lan. Artık kapasak mı ne? Eee, ah, sizin yapacağınız map'im ben.
Yey, ağzına sıçayım.
What the fuck? Pii! Ya oğlum zıplamıyorsun ki ben deli ediyorsun. Gözüm bozuldu lan. Hmm, babam. Babam baba babam nereden aklıma geldi? Adam babam beni andı la. Arasam arasam mı ne? Hey! Buralar eskiden hep mayın tarlasıymış. Cidden doğru söylüyorlarmış. No! What the fuck? Evet. üç bölüm oldu evet. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Hadi lan son bir bölüm daha. Hadi lan. Jimmy. Şunu oynayayım sonra kapatacağım valla. Sen ne yapıyorsun evladım bana? Aa, koluma kıldı pezevenk. Evet.
Fuck.